Merhaba, bu derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu çözümleme hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı lütfen unutmayın. Bugün Halide Edip Adıvar'ın en sarsıcı eserlerinden birini Vurun Kahpeye masaya yatırıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın o zorlu günlerinde bir idealist öğretmenin, Aliye'nin cehaletle ve bağnazlıkla olan trajik mücadelesini adım adım izleyeceğiz. Gelin bir ışığın nasıl hedef haline getirildiğinin hikayesine birlikte bakalım.
İşte bu sözler, romanın tam kalbinde yer alan idealist öğretmen Aliye'nin o meşhur yemini. İstanbul'un tüm imkanlarını geride bırakıp Anadolu'ya bir umut ışığı olmaya giderken ediyor bu yemini. Ama bilmiyor ki bu sözler onun kaderini çizecek ve onu korkunç bir trajedinin tam merkezine oturtacak.
Bu romanı anlamak için yazarını da anlamak lazım. Halide Edip Adıvar, o savaşta sadece bir yazar, bir gözlemci değil, bizzat onbaşı rütbesiyle cephede görev yapmış bir aydın. Dolayısıyla elinizdeki sadece bir kurgu metin değil, adeta o günlerin canlı bir tanıklığı. Yazar, işgal altındaki sıradan bir Anadolu kasabasını, bütün bir ülkenin kaderini belirleyen o büyük çatışmanın, yani ilerleme ve gericilik kavgasının sahnesine dönüştürüyor.
Ve hikayemiz başlıyor. Aliye'nin o kutsal bildiği eğitim meşalesini İstanbul'dan alıp Anadolu'nun ücra bir kasabasına taşıma kararıyla. Bu yolculuk onun için sadece bir meslek, bir görev değil. Hayır, çok daha fazlası. Bir milletin geleceğine adanmış bir ömrün başlangıcı. Düşünün, o dönemde pek çok öğretmenin kaçtığı, gitmek istemediği bir yere, taşraya, Aliye adeta koşarak gidiyor. Peki neden? Çünkü onun motivasyonu, babasından miras aldığı o vatan sevgisi ve Anadolu'nun o yoksul çocuklarına bir gelecek sunma arzusu. Kendi kimsesizliğini bir millete hizmet etme idealine dönüştürmüş bir karakter o.
Fakat kasabaya adımını atar atmaz o pembe hayalleriyle gri gerçekler arasındaki o devasa uçurumla yüzleşiyor. Daha ilk günden Maarif Dairesi'nde karşılaştığı manzara, hayalindeki vatansever Anadolu'dan fersah fersah uzakta. Çıkarcı bir müdür, ahlaksız dedikodular ve her yere sinmiş ağır bir yozlaşma kokusu.
Neyse ki bu karanlık tabloda bir umut ışığı beliriyor. Aliye ilk müttefiklerini Ömer Efendi ve Gülsüm Alay'ı buluyor. Bu yaşlı çift, Aliye'nin yüzünde yıllar önce kaybettikleri kızları Emine'yi görüyorlar sanki. Onu sadece bir kiracı olarak değil, kendi evlatları gibi görüp bağırlarına basıyorlar ve kasabanın tüm kötülüklerine karşı ona bir kalkan olmaya yemin ediyorlar.
Aile, kasabanın o köhne okulunda göreve başlamasıyla birlikte farkında bile olmadan bir savaş alanı yaratıyor aslında. Artık saflar o kadar netleşiyor ki, kasabadaki iyilerle kötüler arasındaki mücadele artık kişisel bir hal almaya başlıyor.
İşte kasabanın ikiye bölünmüş hali tam olarak bu. Bir yanda Aliye'nin samimiyetine, vatan sevgisine ve ideallerine inananlar var, öbür yandaysa onun varlığını, okuma yazma öğretmesini, kız çocuklarını eğitmesini, yani kısacası onun getirdiği aydınlığı kendi karanlık düzenleri için en büyük tehdit olarak gören yozlaşmış bir güç odağı.
Aliye'ye yönelik düşmanlık inanın inanılmaz bir hızla tırmanıyor. Başta bürokratik bir engelleme olarak başlayan şeyler birkaç hafta içinde kasabanın en tehlikeli, en kaba adamlarının doğrudan fiziksel tehditlerine dönüşüyor. Aliye'nin etrafındaki çember her geçen gün daha da daralıyor. Bu sözler, Uzun Hüseyin'in Aliye'ye yönelik saldırganlığının sadece küçük bir parçası. Ama bu cümle o kadar çok şey anlatıyor ki, kasabaya kök salmış o erkek egemen zihniyetin eğitimli, bağımsız, modern bir kadına duyduğu derin nefreti ve aslında korkuyu özetliyor. Çünkü Aliye'nin varlığı onların bildiği, alıştığı bütün düzeni temelinden sarsıyor.
Şimdi hikayenin katmanı biraz daha derinleşiyor, daha karmaşık bir hal alıyor. Aliye'nin o kasabadaki kişisel mücadelesi artık ülkenin kaderini belirleyen çok daha büyük bir çatışmayla, yani milliyetçilerle işbirlikçiler arasındaki o ölüm kalım savaşıyla iç içe geçiyor.
Romanın merkezindeki bu çatışmayı anlamak için Kuvayi Milliye'nin ne olduğunu bilmek çok önemli. Kuvayi Milliye basitçe bir ordu değil. Onlar, Anadolu'da işgale karşı direnişin, bağımsızlığın ve yeni bir ulus kurma idealinin sembolü. Aliye gibi aydınlık bir geleceğe inanan herkesin umudu.
İşte bu iki an arasındaki zıtlık romanın temel gerilimine gözler önüne seriyor. Bir yanda dini kullanarak halkı milli mücadeleden soğutan ve Aliye'yi açıkça hedef gösteren Hacı Fettah'ın o nefret dolu vaazı, diğer yandaysa umudu, cesareti ve kahramanlığı temsil eden Tosun Bey ve askerlerinin kasaba meydanına o görkemli girişi. Bu an tam bir dönüm noktası.
Ve kader ağlarını örüyor. Aliye ve Tosun Bey aynı çatı altında Ömer Efendi'nin evinde karşılaşıyorlar. Bu karşılaşma sadece büyük bir aşkın başlangıcı değil, aynı zamanda kasabadaki düşmanlarının onlara karşı kuracağı o korkunç komplonun da ilk adımı oluyor.
otuz bin lira. Tosun Bey'in milli mücadele için kasabanın zengin ama bir o kadar da yolsuz eşrafından talep ettiği bu miktar adeta bir bombanın pimini çekiyor. Bu para onların sadece cüzdanlarını değil, vatan sevgisi maskelerinin altındaki o derin ihanet potansiyelini de ortaya çıkarıyor. İşte bu andan itibaren Tosun Bey'den kurtulmak için her yolu deneyecekler.
Ve işte geldik zirve noktasına. Aşkın, savaşın ve ihanetin trajik sonuçlarla iç içe geçtiği o doruk noktasına. Kasabanın ve aslında o kasabayla birlikte ülkenin kaderi birkaç kişinin hain planlarıyla belirlenmek üzere. Aliye, Eşraf'ın yaydığı Tosun Bey zalimdir yalanlarına kanıp, kasabalıyı korumak için onunla yüzleşmeye gidiyor. Ancak bu yüzleşme ikisinin de birbirine karşı ne kadar derin hisler beslediğini ortaya çıkarıyor. O an nişanlanıyorlar. Bu iyiliğin ve yurtseverliğin bir ittifakı adeta. Ama bu ittifak düşmanlarını daha da öfkelendiriyor. Ve o büyük ihanet buz gibi bir planla hayata geçiyor. Hacı Fettah ve Uzun Hüseyin kişisel kinlerini vatanlarının önüne koyarak doğruca düşman karargahına gidiyorlar. Orada sadece Tosun Bey'in askeri planlarını değil, bütün bir direniş ruhunu sırtından bıçaklıyorlar. Bu, affı olmayan bir ihanet. Tosun Bey'i ve askerlerini ölüme gönderdikten sonra Hacı Fettah şimdi de hedefine Aliye'yi koyuyor. Ve ağzından dökülen bu tüyler ürpertici söz, kendi yozlaşmış adaletini dinin arkasına saklanarak Aliye üzerinde uygulamaya yemin ettiğini gösteriyor. Aliye'nin trajik hikayesi burada son buluyor gibi görünse de romanın asıl gücü ve mirası tam da burada başlıyor. Peki Vurun Kahpeye'yi yazıldıktan bir asır sonra bile bu kadar önemli, bu kadar tartışmalı kılan şey nedir? Gelin şimdi romanın bize bıraktığı mirasa bakalım.
Romanı bir klasik yapan şey biliyor musunuz tam da bu temel çatışmaları anlatması. Yani Vurun Kahpeye sadece bir savaş dönemi hikayesi değil, Türkiye'nin kuruluş felsefesini, yani aydınlanma ile cehalet arasındaki o hiç bitmeyen kavgayı anlatıyor. Bu kavgada dinin siyasi çıkarlar için nasıl bir silaha dönüştürülebileceğini gösterirken, Aliye karakteri üzerinden de ideal cumhuriyet kadınını, yani eğitimli, cesur ve vatansever kadını resmediyor. Aslında Aliye'nin o trajik sonu bir yenilgi değil, bir zaferdir. Evet, bedeni yok ediliyor ama fikri ölümsüzleşiyor. Onun karakteri cehalete, bağnazlığa ve yobazlığa karşı verilen savaşta aydınlanmanın ve ilerlemenin asla sönmeyecek bir sembolü haline geliyor.
Ve işte geldik son soruya. Aradan geçen yüz yıla rağmen Halide Edip'in aydınlanma ve fanatizm arasındaki bu keskin çatışmayı anlattığı romanı bize bugün ne söylüyor? Aliye'nin mücadelesi, Hacı Fettah'ın nefreti, Tosun Bey'in idealleri, bu karakterler ve temsil ettikleri değerler arasındaki savaş, sizce de bugün farklı şekillerde, farklı arenalarda devam etmiyor mu?